Selam arkadaşlar, yepyeni bir tahmin kataloğuyla karşınızdayım. 3 Kasım'da BİM marketlere hangi aktüel ürünler gelebilir? Hep birlikte inceliyoruz. 43 santim 33 santim ölçülerinde mat siyahtan iki katlı bulaşıklık gelebilir. Fiyatı ise 49.90. Chefs'ten ızgara için ideal 26 santimlik kare tava gelebilir. Teflon iç kaplaması var. Fiyatı ise 39.90. İnci gibi kek kalıbı çeşitleri gelebilir. 26 santim çapında farklı renk seçenekleriyle. Fiyatı ise 24.90. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. 6 parça Bonita standlı servis seti gelebilir. Set içerisinde kepçe, kaşık, spatula, makarna kaşığı, kevgir ve bir adet stand var. Fiyatı ise 29.90. Hisar Optima'dan kaliteli mi kaliteli, şık mı şık çelik çaydanlık gelebilir. 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün. Üst demliği 1 litre, alt sulu ise 2 litre. Soft taştan kulp ve tepesi var. Fiyatı ise 119 lira. Hisar Optima'dan bir sürprizde 6 parça çelik tencere seti gelebilir. 16 ve 20 santimlik derin tencere, 24 santimlik basık tencereden oluşuyor. Cam kapakları var. Fiyatı ise 229 lira. Kumtel'den alışılmışın dışında 2 yıl garantili tavuk çevirmeli turbo fırın gelebilir. Evet, yanlış duymadınız. Tavuk çevirme özelliği var. 2500 watt gücünde 70 litre gibi büyük bir iç hacmi var. Tavuk pişirmek için özel döner şişi ve tepsisi var. Fiyatı ise 349 lira. Paşabahçe'den geniş ayaklı şık sunum bardakları, yani ikili latte bardakları gelebilir. Set fiyatı 12.90'dan. Chefs'ten bir sürprizde ikili tava seti gelebilir. 20 ve 26 santimlik granit efektli yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var. Gayet uygun fiyatı var. Fiyatı ise 39.90. Relax'tan farklı renk seçenekleriyle 12 saat sıcak ve soğuk tutma özelliği olan çelik iç haznesi olan 750 mililitrelik çelik termos gelebilir. Fiyatı ise 39.90. Bu arada arkadaşlar sizden çok çok küçük bir ricam var. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak destek verip beni çok mutlu edebilirsiniz. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Paşabahçe'den 1230 cc'lik ikili cam saklama kabı seti gelebilir. Fiyatı ise 16.90. Yine Paşabahçe'den 1000 cc'lik yağlık sirkelik gelebilir. 12.90 fiyatı var. Bu aktüel üründe 3 Kasım'da BİM Market raflarında yerini alabilir. Lav'dan da 26 santimlik üçgen şef kasesi gelebilir. 9.95 fiyatı var. 3 Kasım'ın blender'ı Arnica'dan gelebilir. 3 yıl garantili bir ürün. 1200 watt gücünde paslanmaz çelik bıçakları var. 1.1 litrelik parçalama haznesi, 700 mililitrelik ölçme kabı var. Ergonomik tasarıma sahip, fiyatı ise 159 lira. Chefs sürprizlerle coşturmaya devam ediyor. Kızartma teli hediyeli kızartma tenceresi gelebilir. Fiyatı ise 29.90.
Mutfaklar için hem dekoratif hem kullanışlı Natural Av'dan bambu standlı şekerlik, tuzluk, biberlik gelebilir. Set fiyatı 44.90. 170 santim 210 santim ölçülerinde renkli buldan koltuk örtüsü gelebilir. 19.90 fiyatı var. Şişeler şıkır şıkır, süt içelim lıkır lıkır. Farklı renk ve desen seçenekleriyle 1 litrelik cam süt şişeleri gelebilir. Adet fiyatı 6.90'dan. Natural Av'dan iki farklı renk seçeneğiyle 3 ayaklı makyaj aynası gelebilir. Fiyatı ise 17.90. Çift fonksiyonlu bir ürünle devam ediyoruz. Saklama kabı ve rende ikisi bir arada farklı renk seçenekleriyle 8.95 fiyatı var. Natural Av'dan erişte ve makarna makinesi gelebilir. 9 farklı kalınlık ayarı var. Fiyatı ise 119 lira. İçimizi ısıtacak bir ürüne devam ediyoruz. Kumtel'den 2 yıl garantili 1800 watt gücünde dikey ısıtıcı gelebilir. Devrilme emniyet sistemi var. Otomatik ısı dengeleme sistemi var. Fiyatı ise 149 lira. Oturma odalarımıza yepyeni bir soluk getiriyoruz. 144 cm 40 cm ölçülerinde modern TV ünitesi gelebilir. Fiyatı ise 179 lira. Hanımlar dikkat kesilin. Natural Av'dan 2 yıl garantili titreşimli yüz temizleme cihazı gelebilir. 3 farklı renk seçeneği var. 8 kademeli ayarlanabilir titreşim özelliği var. Fiyatı ise 24.90. Casilda Home'dan 168 cm 76 cm ölçülerinde 3 katlı çamaşır kurutmalık gelebilir. Tekerlekleri sayesinde ev içerisinde istenilen yere rahatça taşıyabiliyorsunuz. Paslanma yapmıyor ürün kesinlikle. Fiyatı ise 99.90. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Fakir'den 2 yıl garantili farklı renk seçenekleriyle 1800 wattlık 4 dilim tost kapasitesi olan tost makinesi gelebilir. Fiyatı ise 219 lira. Simli simli rengarenk makyaj çantaları gelebilir. Her bir ürünün fiyatı 14.90'dan. Natural Av'dan ikili seramik oval tabak gelebilir. Set fiyatı 22.50'den. Bu aktüel üründe 3 Kasım'da BİM Market raflarında yerini alabilir. Philips'ten 2 yıl garantili epilatör gelebilir. 2 hız ayarı var. Fiyatı ise 119 lira. Vitamine ulaşmanın en kolay yolu portakal nar sıkımına uygun narenciye presi gelebilir. Döküm tabanı var, paslanmaz süzgeci var. Fiyatı ise 89.90. Farklı renk seçenekleriyle plastik kapaklı iki bölmeli metal deterjan kutusu gelebilir. 19.90 fiyatı var. Su geçirmez özelliğiyle hasır kordonlu akıllı saat gelebilir. 2 yıl garantili bir ürün. Fiyatı ise 99.90. Büyük boy seyahat valizi gelebilir. Tekerlekli metal çekçekli sistemi var. Fermuarlı cebi var. Fiyatı ise 89.90. Kadın ve erkekler için asorti şemsiyeler gelebilir. 8 çubuklu kılıflı bir ürün. 3 katlamalı kauçuk saplı plastik. Fiyatı ise 29.90.
Kızartma kevgiri gelebilir. 6.95 fiyatı var. Farklı model seçenekleriyle pişirme ve servis maşaları gelebilir. Adet fiyatı 9.95. Farklı renk seçenekleriyle üçlü saklama kabı setleri gelebilir. 400 ml, 800 ml ve 1350 ml oluşan bir set. Fiyatı ise 13.50. %100 pamuktan farklı renk seçenekleriyle yuvarlak nakışlı peçeteler gelebilir. Adet fiyatı 4.95. Natural Av'dan öteberiye olduğu gibi ev sahipliği yapan 174 cm 46 cm ölçülerinde 8 bölmeli çift kapaklı dolap gelebilir. Fiyatı ise 199 lira. 3 yaştan 8 yaşa kadar çocuklar için lisanslı kapüşonlu sweatshirtler gelebilir. Farklı renk seçenekleriyle 21.90 fiyatı var. Leton'dan farklı renk seçenekleriyle small bedenden X large bedenlere kadar kadınlar için fermuarlı polar sweatshirtler gelebilir. Fiyatı ise 44.50. 4 santim genişlikte %100 deriden erkekler için deri kemer gelebilir. Adet fiyatı 19.90. Duvara monteli askı aparatıyla 3 katlı banyo köşelik gelebilir. 23.90 fiyatı var. Casillo Home'dan bay ve bayanlar için kışlık bornozlar gelebilir. Small bedenden XX large bedene kadar %100 pamuk bir ürün. Fiyatı ise 39.90. Artı 3 yaş çocuklar için uygun müzikli ışıklı gitar gelebilir. Fiyatı ise 54.90. 3 Kasım tahmin kataloğunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.